Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Bugün kınalı börülce yapacağım. Kınalı börülce Tekirdağ'da pazarda bulduğum bir sebze. Ben de ilk kez yapacağım. Şimdi burada bir kilo var. Bir kısmıyla salata, bir kısmında zeytinyağlı olarak yapacağım. Şimdi yapım aşaması. Börülcelerimizin şöyle uç kısımlarını kesiyoruz. Şöyle iki ucunu kestikten sonra şöyle şu boyutta parçalara ayırıyoruz. Şu şekilde istediğiniz büyüklükte yaparsınız. Bence e, şu boy gayet iyi bir şekil. Tekrar göstermek istiyorum. Şöyle iki ucunu şöyle kestik. Diğer ucunu aldım. Diğer ucunu da şöyle kestikten sonra şöyle yaklaşık beş santim uzunluğunda parçalara ayırıyoruz. Şöyle. Ve bu hale getireceğiz. Kınalı börülcelerimizi şöyle tekrar göstermek istedim. Şöyle ucunu kestikten sonra şöyle zeytinyağı ayıkladık. Şimdi pişirme aşamasına geçeceğiz. Bunun bu kınalı börülce ama yeşil börülceye de aynı şekilde pişirebilirsiniz. Börülcelerimizi tenceremize alalım. Üzerine tuz ve su koyarak börülce salatamızı yapacağız. İlave edelim. İlave edelim. Ve ocağa alabiliriz. Haşlanıyor. Börülcemizi haşladık. Kınalı börülcelerimiz haşlandı. Şimdi bu e, börülce salatasının sosunu yapalım. Limonun suyu var. Biraz tuz atıyoruz. Şöyle arzu ederseniz ama lezzet verir. Bir iki diş sarımsak rendesi veya ezilmiş. Şöyle e, zeytinyağı. Zeytinyağımızı koyuyoruz. Ne kadar? üç yemek kaşığı kadar, iki üç yemek kaşığı kadar. Ve nar ekşimizi koyuyoruz. Ve evet, şimdi bunu güzelce karıştırıp börülce salatamızın üzerine dökeceğiz bu sosu. Oldukça lezzetli bir e, salata oldu. Evet, bu şekilde börülce salatamız hazır.